Evet, bugün tanıtacağımız fosil gecko fosili. 206 milyon yaşında ve Çin'de bulunmuş bir fosil. Geckoların bir özelliği vardır. Her yere yapışabiliyorlar. Çünkü parmaklarının ucunda, her bir parmağında 2000 tane tüy ve o her bir tüy de kendi ucunda 1000 tane tüy ayrılıyor ve 2 milyar tane böyle tüycüye sahip parmakları var gecko'nun ve bununla her yere yapışabiliyorlar. Ne zamandan beri bu fosile bakarak bunu söylüyoruz? 206 milyon yıldır. Mesela bu fosilde dikkatlice incelediğimizde yine aynı gerçekte karşılaşıyoruz. Günümüzdeki örneğinden hiçbir farkı yok. Yani 206 milyon yıllık gecko da geckoydu ve günümüzdeki gibi her yere yapışabiliyordu. Geckoların bu parmakların ucundaki detay bize Allah'ın ilminin tecellisi olarak karşımıza çıkıyor. Yani bize bunu gösteriyor. Ve biz bu tecelliye, yani şu elimizde görmüş olduğumuz şu fosilin sahibi bir canlı var burada, gecko. Günümüzde yaşıyor mu? Evet yaşıyor. Alıp inceliyor muyuz? Evet inceliyoruz. Bu bize şunu gösteriyor. Hazır olan bir programı kendi DNA'sının, vücudunun ona ait olmadığını biz görmüş oluyoruz. Çünkü akıl, teknoloji ve güç ancak alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. Bu canlının onu yapabilecek, düşünebilecek, geliştirebilecek bir gücü, bir çabası, bir olanağı bulunmamaktadır. Keza en akıllı canlı olarak söylediğimiz insanda bile bu teknoloji yok. Çünkü gecko'nun nasıl her yere yapıştığını biz bugün gecko'dan öğreniyoruz. Kendimiz böyle bir yapışma teknolojisi geliştiremiyoruz. Hatta o kadar ileri bir teknoloji ki bugün NASA'da astronotların uyduyla, yani uzayda o bıraktıkları cihazlarla, kendi gemileriyle veya ayak bastıklarında bastıkları yer ile temasını kuvvetlendirmek için oksijensiz bir boşlukta nasıl acaba yapıştırılabilir sorusunun cevabı olarak karşımıza gecko ile yapılan araştırmalar çıkıyor. Yani teknoloji, canlılar teknolojiye yön veriyorlar bu anlamda. Paleontolojik açıdan son olarak konuşacak olursak 206 milyon yıldır gecko'da hiçbir değişiklik yok. Yani evrim yok.